Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Yaşadığımız bu hayatta yaşadığımız olayların sonuçları hepimize ağır gelir. Ve bunların sorumluluklarını altında ezilmek yerine bundan korktuğumuz için genelde etrafta suçlular ararız. Ve başlarız eleştiri yağmuruna insanları. Kendimize dönüp bakmayız hep sen yaptın deriz. Ama parmağımızın üçü de aslında bizi gösterir. Bunun farkında bile değiliz. Ve burada yaptığımız ne olur? İnsanları eleştirmeye, yargılamaya ya da sen çok değiştin demeye başlarız. Ve onların yeniden bize uyum sağlamalarını e, sağlamak için de değişmelerini isteriz. Ama yaşantımıza baktığımızda bir bakıyoruz ki yaşamımız yine doğru noktaya gelmiyor. İstediğimiz noktaya gelmiyor. Çünkü biz özellikle başkalarını suçladığımızdan dolayı kendimizi es geçeriz. E, dünkü videomda zaten söylemeye çalıştığım buydu. Kendini affet. Kendinden özür dile ve kendini affet. Bugüne kadar sen aynanın karşısına oturup da kendini farklı bir şahıs olarak gördün mü? Ondan ne istediğini sordun mu? Ne yapması gerekir, nasıl hissetmesi gerekir? Hiç bunu sordun mu ona? Onun senden ne istediğini biliyor musun? Eğer biliyorsan başardın ama bilmiyorsan daha çok yolun var. Yani sen kendini yok sayarsan kimse seni var saymaz aziz dostum. Öncelikle sen kendini varsayacaksın. Bu nasıl olur? Ben bir bireyim. Varlığı olan bir bireyim. Öncelikle kendine değeri sen vereceksin. Kendini seveceksin. Çünkü bu dünyada senin Varlık boyutun yine sensin. Gözü, gözünü kapadığın zaman senin dünyan biter. Dünyada yedi buçuk milyar dünya vardır. Ve herkesin kendine göre bir dünyası vardır. Gözünü kapatan kendi dünyasıyla birlikte çeker gider bu dünyadan. Diğerlerinin umurunda da olmayabilir. Senin dünyan yok olmuş gitmiş. Bu durumda sen kendi dünyanda ne yapıyorsun? Sen kendi dünyanda kendine nasıl bakıyorsun? Kendine olan inançların nedir? Kendine değer veriyor musun? Kendini seviyor musun? Birçok insan beni sevsinler, beni onore etsinler, beni övsünler falan der. Hep başka taraftan, dıştan gelsin bunlar der. Gelmediği zaman da kendini kahreder ve daha da diplere düşer. Çünkü hep dıştan beklenti içindedir. Kendine bunları vermeye layık görmez. Ama aslında gerçek sensin. Değeri kendine öncelikle sen vereceksin. Kendini varsayacaksın. Bir ilişki isteriz, bir bakarız, biri gelir, bizi aldatır, bize değer vermez. Evet, sen kendine ne kadar değer verdin? Sen kendine ne kadar yalan söyledin? Zaten bunların hepsini sen kendine yapıyordun. Onun yapması seni aynalamaktır. O zaman sen bolluk bereket içerisinde olmak için sana mutluluk verecek bir eşle birlikte olmak istiyorsan öncelikle kendini seveceksin. Kendinle flört etmeyi öğreneceksin. Kendine önem vereceksin. Kendine aşık olacaksın. Işıldayacaksın. Sen bu değerleri kendine verdiğin zaman enerjin yükselmeye başlar. Enerjin yükselmeye başladığı zaman da gerçekten seni seven, sana değer veren, sana aşık olan insanlar frekansına girer. Sen kendine değer vermezsen sana değer vermeyecek olanlar gelecek. Bu yüzden her şey sende başlar dostum. Yani senin inançlarında sürekli ağzından kurban oldum dersen Bu bir sorudur. Kendini hissediyorsun, kurban gibi hissediyorsun. E bunu hissedebilmen için kimin gelmesi lazım? Celladın gelmesi lazım. Yani biz hangi duygu durumunda yaşıyorsak, hayat, bilinçaltımız, evren bize o duyguları hissetmek istediğimizi hissettiği için bize bunları gönderir. Çünkü biz öyle olmak istiyoruz. Onun hiçbir yargısı yoktur. Dünyanın hiçbir yargısı yoktur. O evrende gezen bir gezegen, biz de üzerinde yaşayan varlıklar, güçlü varlıklar. Gücümüzü kendi isteklerimiz doğrultusunda o bize verir. Ama biz yanlış isteklerde bulunursak farkında olmadan bütün bu yanlışlıkları da yaşadığımız zaman kendimizi sorgulamak yerine başkasını da sorgulamayacağız. Önce çuvaldızı kendimize batıracağız. İğneyi sonra başkasına batırırız dostlarım benim. Bugün eğer yoksulsan, aldatılıyorsan, kurban gibi hissediyorsan bil ki bunun gerçek sorumlusu sen kendinsin. Bunu kabul ettiğin zaman çözüm başlar. Ama illaki başkalarını suçlamaya devam etmek istiyorsan bu yine senin bileceğin iştir. Devam edersin, bu hayatı da aynı şekilde yaşarsın. Çünkü kendini dönüştürüp değiştirmek yerine başkalarını suçlayarak kendini yine haklı çıkarmaya çalışırsın. Yani kendindeki sorunu çözmeye meyil etmezsin. Evet dostlarım benim. Biz bolluk bilincine geçmek, zenginleşmek istiyorsak bu nasıl olur? Zengin olursam ne olur? Sağlıklı olursam ne olur? Beni seven bir eşim olursa ne olur? Yani biz öyle sorular sormak zorundayız ki Bu soruların cevapları gelsin. Olumlama yaptığımız zaman çoğu insan içinde bulunduğu duygu durumundan ya da yaşantısındaki zorluklardan dolayı olumlama yaparken bunu inanca dönüştüremiyorlar. Diyelim yoksulum şu anda ve bir olumlama, ben zenginim dediğim zaman zaten benim zihnim yoksul olduğum için buna inanmaz. İnanmadığı için de bir türlü bunu e, hayata geçirmek için bir çaba sarf etmez. Ben sağlıklıyım desem ve hastaysam yine inanmaz. Zenginim desem ya da farklı neyse istediğimiz bunu desek ve içinde yaşadığımız durumdan farklı bir durumsa gerçekliğimiz buna inanmayabilir. Ki birçok insan bunun yorumlarını e, videoların altında yazıyorlar. O zaman bunu olayı çözmenin daha basit yolları da var. Gelelim o zaman. Burada yapmamız gereken nedir? Burada yapmamız gereken soru sormak. Daha önce bu sorular nasıl sorulur diye videolar yaptım. Ve bugün yeniden diyelim ki ben bir türlü kısmetim çıkmadı diyorsunuz. Gelen gider ya da kimse gelmez. Burada soracağımız soru geçmiş bitti. Just bugün başlayarak benim beni seven bir sevgilim olsa ne olur diye bir soru sorun. Yazın da bu soruyu. Hastaysanız ben sağlıklı olsam ne olur? Yazın ve bırakın. Ben zengin olsam ne olur? Ben bolluk bereket içerisinde yaşasam, huzur bulsam ne olur? Bütün sormak istediğiniz, olmasını, hayatınızda olmasını istediğiniz şeylere ne olur diye sorun. Ve bu soruları bırakın. Burada bilinciniz, zihniniz karışmaz. Neden karışmaz? Çünkü bir soru sordunuz. Cevabı eğer o veriyorsa yine yanlış bir durumdayız. Şimdi fakirim, ben zengin olsam ne olur? Hadi ya olmaz diyebilir zihnin. Ve bu sorunun cevabını o vermiş olabilir. Ama dikkat edin ve sorduğunuz soruların cevabını siz vermeyin. Bizim aklımız çok sınırlıdır dostlarım benim.
Bazen hiç beklemediğimiz yerlerden hiç beklemediğimiz birçok şey gelir, bizi bulur. Bu da evrensel akılın bize gönderdikleridir. O zaman bizden daha zeki, milyonlarca kat daha zeki olan sorularımızı Allah'a soralım. Gelecek oradan cevaplar. Siz zihninizden bu soruların cevaplarını vermediğiniz sürece mutlaka bunların cevabını size Allah verecektir dostlarım benim. Hiçbir soru yanıtsız kalmaz. Bu yüzden sorularınızı sorarken kendiniz cevap vermeyin. Bırakın cevaplar dışarıdan gelsin. Evrensel akıldan, Allah'tan gelsin. O öyle yollar bulur ki sizin bu sorularınızı cevaplamak için. Bu yüzden sorularınızı sorduktan sonra serbest bırakın. Ben şu anda sağlıklı bir ilişki kursam ne olur? Beni seven, bana değer veren, benim sevdiğim, benim değer verdiğim biri çıkıp gelse, hayatıma girse, sonsuza dek onunla birlikte yaşasak ne olur? Bu tür sorular bulun kendinize ve bu soruları yazın. Unutmayın. Birkaç günde bir okuyabilirsiniz. Yani bu soruları sürekli okuyabileceğiniz bir yere asın ve arada bir göz gezdirin. Bu soruları yeniden sormuş olun ama sakın o sahip olduğunuz şimdiki zihninizle bunların cevabını siz vermeyin. Bırakın yanıtlar başka yerden gelsin. Ve her gelen yanıt için şükredin. Şükürler olsun. Bundan daha iyisinin olması için neler mümkün? Ve hep bugünde olun. Şimdi. Şimdi bizim tek yaşadığımız yerdir. Geçmişte değiliz, gelecekte de değiliz. Biz şimdi varız. Ve ben şimdi sizi çok seviyorum. Siz de ilk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek.
Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.